Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Emrecan. Arkadaşlar bugün Fenerbahçe Karacabey maçına tepki vereceğiz arkadaşlar. Şu an maçta 8. dakika ama biz şu an maçımızı köşede küçük bir şekilde görüyoruz. Çünkü Trabzonspor, Adana Demirspor şu an penaltıları var arkadaşlar. Ve Trabzon 2 tane kaçırmış, Adana'da bir tane kaçırmış. Şu an durum 3-3. Bir ona bakıyoruz, bir buna bakıyoruz. Cidden bu arada penaltılar da bayağı heyecanlı. Ben Adanalı olduğum için tabii ki de Adana Demirspor'un çıkmasını istiyorum. Bu arada ve gol oldu. Evet, Adana Demirspor Adana turu geçti.
Adana Demirspor turu geçiyor. Adana Demirspor son 16 turda.
Adana Demirspor turu geçti arkadaşlar.
Adana Demirspor Ziraat Türkiye Kupası turuna devam ediyor.
Gerçekten Adana Demirspor'un geçmesini istiyordum çünkü ben bir Adanalı olarak.
Penaltı vuruşları sonrasında turu geçen taraf Adana
Sen sevindin mi?
Tabii oğlum, Trabzon.
Demirspor oluyor.
Koçum benim.
Adana Demirspor'u kutluyoruz.
Trabzon çıkmasını ne yalan söyleyeyim istemiyordum.
Müthiş bir mücadele ortaya koyan Trabzonspor'u kutluyoruz.
Adana Demirspor son 16'ya çıktı değil mi?
Hocam çok teşekkür ediyoruz.
Aynen.
Diyor. Dakika şu an 9 ve
Biz şimdi oraya
Faruk Beyaz hareketlenecek.
artık büyük ekranda maçımızı görebiliyoruz.
Bu arada bir düdük serbest vuruş başlatacak.
Adana Demirspor arkadaşlar son 16'da.
Karacabey Belediyespor takımı değerli futbol severler.
Şimdi bu maç için bir skor tahmini yapalım. Kanka güzel bir skor tahmini yapalım. Ne zaman skor tahmini yapsak ya yeniliyoruz ya da fark yiyoruz.
10. dakikanın içindeyiz. Kadıköy'de 0-0'lık beraberlik devam ediyor Karacabey Belediyespor takımı rakip
Güzel bir skor tahmini.
Oo.
alanda.
Şimdi
Şimdi Hasan uzaklardan vurmayı denedi.
bence bu maç 3-0 biter.
Altay direğin dibinde topa müdahale etti,
3-0 Fener mi diyorsun?
Tabii.
korner.
Tabii.
Ah.
Ben de 2-1 Karacabey
<laughs>
Aslında sağ kanat oyuncusu, en tecrübeli oyunculardan biri ama burada ihtiyaç nedeniyle sol kenara oynuyor.
kazanacak diyorum. Totem olsun kanka. Çünkü ne zaman yeniyor desek hep yeniliyoruz. Ben de o yüzden 2-1 Karacabey kazanacak diyorum.
Dicle topun gerisinde köşe vuruşunu kullanmaya hazırlanıyor.
Hadi bakalım, inşallah kazanırız.
Savunmanın uzun boylu top.
Bilmiyorum.
Nazım Sangare
Hadi oh, gol!
Oh, gol!
gol!
Gol! <laughs>
Gol! <laughs>
Top ağlara gidiyor. Son derece şanssız bir vuruş Onur'dan.
Çok garip bir gol.
Cisse'ye geliyordu son anda.
Karşılaşmanın
Kim attı?
Hayır, Cisse tam dokunacaktı, savunma dokundu, direkten içeri girdi.
11. dakikasında Onur'un kendi kalesine gönderdiği topla Fenerbahçe 1-0 öne geçti değerli
Evet onu gördüm de kim attı kanka ismini bilmiyorum. Burada offside yok.
Sangare ortalıyor.
izleyenler.
Sangare'nin ortası ve ters bir vuruş.
Bir futbolcu için çok talihsiz bir hareketti.
Fenerbahçe 1-0 önde.
Talihsiz bir an ama önde müdahaleyi yapmasa arkada Mehmet Yam da çok müsait bir
Pardon, o Cisse değilmiş, Thiam.
Thiam.
şekilde doğru yere koşuyu yapmıştı.
Thiam'a doğru gelen top. Bir şey değil mi?
İşte gol farklı açılardan tekrar tekrar görüntüye
Aslında müdahale etmese belki kaleci de kontrol edebilirmiş topu.
Tabii.
geliyor sevgili futbol severler.
Ve 1-0 öndeyiz.
Onur'un kendi kalesine gönderdiği bu topla Fenerbahçe 1-0 öne geçti Karacabey
Fenerbahçe 1-0 önde. Skorum hala atılabilir bu arada. 2-1 Fenerbahçe kaybedebilir.
Şimdi iki yazsak daha da yenir yani.
Belediyespor karşısında. Şimdi karşı atak şansı Karacabey Belediyespor için.
Döndü abi.
Oo.
Dicle Ömer'e doğru gönderdi.
Oo.
Altay çıktı.
Eline çarptı Altay'ın.
Altay'ın müdahalesi.
Kırmızı mı?
Bakalım
Kırmızı kart.
Kırmızı mı?
Kırmızı kart.
karşılaşmanın hakemi
Kırmızı kart.
Evet, kırmızı kart.
kırmızı kartı çıkarttı.
Abi Altay oynamayacak haftaya.
Altay kırmızı kartı görüyor.
Ha nasıl?
Evet.
28.
Ya.
dakika Altay kırmızı kart gördü.
Ya Altay çok gereksiz bir hareket yaptı biliyor musun?
Ya belki karşı karşıya kurtarırdın abi seni. Ye gol ye, boş ver.
Ya bir de kanka sanki top kaleye uzak da yani Sadık da yetişebilir.
Pozisyonu tekrar tekrar izleyeceğiz. İşte böyle
Tabii.
Bak daha top burada yani.
Dicle'nin pası.
Sadık yetişebilir. Baksana defans geliyor yani.
Altay çıktı. Eliyle bir
Ya Sadık var el ya.
El var burada.
Boş boş hareket yapıyorsun ya.
O temasta beraberinde kırmızı kartı getirdi Emre Kargın. İşte bu pozisyonun ardından hiç tereddüt
Öyle oldu mu kırmızı kart doğru.
Çok boş hareket yaptı ama.
etmeden kırmızı kartını çıkarttı.
Acayip boş hareket.
Pozisyona da son derece yakındı.
Evet, yakındı.
30.
Arkadaşlar Altay'ın kırmızısından dolayı Ömer Faruk Beyaz oyundan çıktı ve
dakikası değerli futbol severler, Altay kırmızı kartla kenarda kaldıktan sonra Ömer Faruk Beyaz kenara geldi
Oytun girdi kaleye. Burada tekrardan pozisyonu görüyoruz. Altay çok gereksiz bir hareket yaptı.
ve kaleyi Oytun devraldı.
Bence çok gereksiz yani. Çünkü arapası geldi ve kaleye uzak yani.
Oytun kalede, kalan bölümde 48 numaralı formasıyla Altay'dan kaleyi devralıyor.
Sadık yetişebilir, Serdar yetişebilir. Bir de top çapraza doğru gidiyor. Belki adam pozisyonu kaybedebilir. Bir de sen teke tek değilsin yani. Kurtarabilirsin. Boş bir hareket yaptı.
Ömer Faruk Beyaz'ı da yedek kulübesinde arkadaşları teselli etti bir
Bir de dakika 30. 70
Yani
yandan.
dakika
Böyle bir maçta
talihsizlik.
10 kişi oynayacağız.
Evet.
sahada kalmak istedi elbette
Bir de
Bir
o da.
o olay var.
de siz
Şimdi savunmanın arkasında tehlikeli geldi Karacabey Belediyespor.
Oo. Helal lan Oytun.
Oytun başarılı.
Boş kale.
İkinci hamle. Bir vuruş yandan dışarıya gidiyor out.
Lan bir an gol zannettim ha. Top havadayken kaleye gidiyor zannettim.
Oytun son derece yerinde bir müdahale yaptı.
yani
Hem kendisine hem takımına güven veren bir kurtarış.
Oytun var ya çok güzel bir müdahale attı.
Altay'ın yapması gerekeni Oytun doğru bir şekilde yaptı.
Bir dakika eline çarpmıyor değil mi? Ha, ayağıylaymış, okey.
Ayağıyla temas etti.
Bir an Altay'ın izinden gidiyor zannettim.
Argın'da ilk 45 dakikayı noktalayan düdüğü çaldı.
Evet arkadaşlar ilk yarı bitti.
Aslında enteresan bir ilk yarı senaryosu oldu.
Yani çok da güzel bir ilk yarı değildi.
Fenerbahçe baskılı, istekli, çok adamla
Bir kendi kalesine
Onur at.
rakip yarı alanda başladı.
gol atan
Oyun
Onur Özcan.
Onur Özgün mü?
Özcan.
Onur Özcan kendi kalesine bir gol var. Fener'in de çok böyle hata yok. Ya boş bir maçtı ilk yarıydı, ne alalım. Boştu vallahi.
Altay kırmızı gördü zaten.
Heh, bir de Altay kırmızı gördü. Zaten gereksiz bir kırmızıydı. Zaten Altay kırmızı kartı gördükten sonra sadece Karacabey bastırdı. Bu kadar. İlk yarı 1-0 öndeyiz. Umarım ikinci yarıda aynı şekilde üstünlüğümüzü koruruz. Şimdilik görüşmek üzere. Bay bay. Evet arkadaşlar ikinci yarı başladı. İkinci yarının başında
Kaldı orada Arda.
Sosa çıktı.
Tarafa doğru bir top.
Ozan Tufan girdi.
Hızlı olan Nazım Sander'le kale diyebilirdi.
Arkadaşlar hemen ikinci yarı başlarından sonra size şunu söylemek istiyorum.
Hasan çok iyi bir hamle yaptı.
Oyun kanalımı açtım arkadaşlar. Açıklama kısmına oyun kanalımın linkini bırakacağım.
Hasan da söylediğin gibi Karacabey'in deneyimli oyuncularından biri.
Lütfen abone olun. Mobilde oynayabildiğim oyunları, sizin istediğiniz oyunların hepsini oynayacağım arkadaşlar.
Onu da söyleyelim. Bir de Nazım da dikkat edersen taça atmayı tercih etti.
Açıklama kısmına girin, abone olun.
Kaleci, genç kaleciyi riske atmak istemedi.
Bir tane de video yükledim, sürpriz olsun size. Onu da izleyip like atabilirsiniz. Kaç skoru neydi?
Geçen yıl 3.
3-0.
Fener mi?
Aynen.
grupta en yakın rakibinin 19 puan geride tamamlayan ikinci ligde de
Aynen. <laughs> Karacabey olacak hali yok. Ben de 2-1 Karacabey demiştim. Birazcık.
Varmış.
şu anda 6.
He?
sırada Karacabey
Karacabey olacak hale varmış.
Doğru. Biraz taktiksel gidiyorum ben.
Belediyespor takımı değerli izleyenler.
Yeni totem uyguluyorum. Çünkü beraberlik totemim söndü biliyorsunuz. Bu arada hadi Pelkas.
Girdi araya Pelkas,
Çok iyi.
Hadi.
Thiam kaçıyor.
Çok iyi. Çok iyi.
Pelkas biraz geç verdi ve
Gol. Gol. Gol.
Offside.
Thiam'ın ağlara gönderdiği bu top gol
Gol.
Offside.
değeri kazanmadı.
Gol.
Offside.
Pelkas biraz önce
Gol.
Offside.
verse Thiam'ın Aslında engel olabilirdi çünkü.
Gol. <laughs> Aga ya Pelkas.
Görüntüye yansıdığı gibi İkinci kez
Yanlış yaptı ama. Ben
Gustavo da anladı yani orada da offside olduğunu.
dürtmeyecekti. Doğrudan pas kullandı.
yanlış yaptı. Golümüz iptal edildi.
Ozan bıraktı ikinci yarıya.
Lanet olsun.
Biraz daha toparlanmak istedi sanki Fenerbahçe.
Açıklama kısmında lütfen abone olun. Arkadaşlar dakika 90 ve artı 4 verildi.
Dokunmayı fazla uzun yaptı.
Ve inanılmaz sıkıcı bir maç.
Ve bir de sarı kart görüyor.
İnanılmaz sıkıcı bir maç.
Bir sarı kart da Ozan'a.
İkinci yarı yani ben videoya ne koyacağımı düşünüyorum şu an.
Kartı bol bir hakem Emre Kargın.
İnanılmaz sıkıcı bir maç.
Ozan'ı da notlarımızın arasına alalım.
Burada da Ozan'ın driplini görüyoruz. Şu an uzatmaların ilk dakikasına girdik.
Şimdi Fenerbahçe sağ öne biraz Ozan'ı gönderdi.
Ozan Tufan burada sarı kart gördü.
Sol tarafta Pelkas var, Ferdi var.
İtiraz etti herhalde, bilmiyoruz.
Zaman zaman Cisse de sola doğru geliyor.
İnanılmaz sıkıcı bir maç.
Enteresan yani sağ tarafı şimdi Ozan'la kapatmaya.
Böyle.
Karşıladı Pelkas.
90 artı 4.
Yeniden Ozan.
Hadi Cisse.
Doğru.
Hadi Cisse.
Bitir şu maçı.
Gidiyor. Cisse topu.
Bitir şu maçı.
Pape
Bitir şu maçı. Bitir şu
Bitir şu maçı.
Cisse ceza sahasında.
maçı.
Hakem.
Bitir şu maçı.
Sağ, sol.
Bitir şu maçı.
Abi nasıl bir pas?
Yine çok kısa bir pas verdi.
Böyle bir pas olamaz.
Pasın şiddetini
Ya böyle pas var ya dünyada yok.
Pelkas'ın bugün pasları çok
ayarlaması lazım.
Ve maç bitti.
kısa.
Emre Kargın son düdüğü çalıyor.
Kazandık ama inanılmaz iğrenç bir maçtı.
Fenerbahçe Ziraat Türkiye Kupası'nda son 16 turuna 1-0'lık skorla kalıyor.
İnanılmaz kötü bir maçtı. Bir tane gol oldu. O gol de zaten biz atamadık.
Tek gol Karacabey Belediyespor'lu Ozan kendi kalesine.
Kendi kalesine attı. Onur muydu neydi?
Onur Özcan.
Onur Özcan mı ne?
Karşılaşmanın 90 dakikasına skora yansıyan tek gelişme oldu bu.
İnanılmaz sıkıcı bir maç. Fenerbahçe'nin oyunu yoktu. Ama Fenerbahçe'nin oyunu olmamasının bir sebebi de
Evet. Altay 30. dakikada.
Altı.
10 kişiydik. Altay'ın suçuydu. Yani hiç gram zevk olmayan bir maçtı. Evet arkadaşlar. <laughs> Gram zevk olmayan bir maçtı. Umarım video hoşuna gitmiştir arkadaşlar. İkimizin de skoru tutmadı. Zaten böyle maçtan da skor çıkmazdı. Saçma sapan bir maçtı. Umarım arkadaşlar video hoşuna gitmiştir. Eğer gittiyse like atmayı, abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Cuma günü arkadaşlar Galatasaray Karagümrük maçı var. Galatasaray'ın evinde. Yok. Pardon, Karagümrük Galatasaray maçı var.
Hayır.
Karagümrük'ün evinde. Umarım arkadaşlar tekrardan söylüyorum. Video hoşuna gitmiştir. Like atmayı unutmayın. Abone olmayı unutmayın. Açıklama kısmında oyun kanalım var. Ona da abone olmayı unutmayın. Çok konuştum biliyorum. İğrenç bir maçtı. Sıkıcı bir maçtı. Tekrardan <laughs> hoş geldin.
Hadi.
Bay bay.